Şu anda o bölge e, IŞİD'in kontrolü altında. İşte koalisyon güçleri yarın da o ora, o tarafları bombalar ve P Y D'nin yolunu açar, Mumucu'ya gelirler. Mumucu bombalar, ondan sonra Cerablus'a geçerler ve bu şekilde e, yavaş yavaş kademeli olarak IŞİD'i, IŞİD'i e, P Y D'nin yolu açılıyor ve IŞİD bitiriliyor ve P Y D'nin kontrolüne geçiyor bu bölgeler. Durum bundan ibaret. Yani Afrin'e ulaşmaları için mutlaka Türkmen köylerini ele geçirmeleri lazım. IŞİD de bir bahane oluyor burada. Koalisyon güçleri ister istemez IŞİD'i bombalıyor. Durum bu.
Peki koalisyon güçleri orada ne yapmak istiyor? Şimdi siz diyorsunuz ki koalisyon güçleri IŞİD bahanesiyle P Y D'nin önünü açıyor diyorsunuz ve P Y D ilerliyor adım adım. Peki ne yapmak istiyorlar? Nihai hedefleri ne burada bölgede?
Evet. Yani hedefleri bizim anladığımıza göre ve bu da e, yani yeni bir e, plan değil bizim anladığımıza göre. Bu eski bir plan, Büyük Kürdistan e, projesini gerçekleştirmek ve Büyük Orta Doğu projesinin bir parçasıdır. E, Büyük Kürdistan hayali e, genlerin yanında. Ve bunun için e, bizim bölgeleri ele geçirmeleri lazım. Afrin'e ulaşmaları lazım. Afrin'den ondan sonra Bayırbucak Türkmenlere İdlib'e geçecekler. Denize açılmaları için Bayırbucak Türkmenlerin de bölgesini ele geçirecekler. Ve öylece ta Irak'tan, Irak sınırından de Akdeniz'e kadar uzanacaklar yani. Proje bu. Ve bu projede yeni bir proje değil yani. Bu eski bir proje.
Peki bir son soru daha. Şimdi e, söylenenler şu yönde.
Türkmenler zayıf durumda. Türkmenlere yardım gitmiyor. Yani.
Tel Abyad'daki Türkmen evleri boşaltılıp e, yerlerine Kürt aileler yerleştiriliyor deniyor. Doğru mudur? Bununla ilgili somut örnekler var mı sizin gördüğünüz? Bir ilave daha. E, Tel Abyad'ın bazı muhitlerinde e, bir Arapça sitede baktık, e, bir arkadaş paylaşmıştı Twitter'da.
E, evet, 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 evet. Evet.
E, Arapça ezan okunması, daha doğrusu ezan okunmasının yasaklandığı söyleniyor. Bunlar doğru mudur? Bilgiler var mı bu konuda size ulaşan?
Şu, evet, evet. Şu anda e, ben e, direkt e, bu konuyu e, az önce arkadaşlardan, orada içerideki arkadaşlardan temasa geçtim ve orada e, Kobani'de, Kobani, Aynül Arap'ta, Aynül Arap'ta ezan okundu ve Rasul Ayı'nda ezan okundu. Ama e, Tel Abyad'da ezan okundu mu, onun, okunmadı mı onun bilgisini e, tamamen alamadım. Ama e, şeyde sosyal medyada, sosyal medyada e, yazılarını gördüm. P Y D'nin taraftarları veya P Y D'lerin e, yazılarını gördüm. İşte bu bundan sonra hamdolsun Müslümanlıktan kurtulduk biz. Ee, Zerdüşt dinine geri döneceğiz, döneceğiz ve dinimizi yaşayacağız diye bu şekilde yazılar yazmışlar ve yorumlar yazmışlar ve bunu okudum ben, gördüm yani. Tamam mı? Yani sanki e, Müslümanlık kendilerine bir yüktür yani, kurtulmak istiyorlarmış gibi böyle bir şey var yani.
Evet.
Evet.
Peki. Çok teşekkürler. Var mı ilave edeceğiniz bir şey Sayın e, Alo?
Sağ ol, Allah razı olsun. Ee, bize destek, bize destek ve Türkiye bizi koruması lazım. Türkiye bizi baş, başka gidecek yerimiz yok. Türkiye'den başka gidecek yerimiz yok. Türkiye bize destek vermesi lazım. Oradaki silahlı güçlerimize, şu anda Halep'teki silahlı güçlerimize e, sahip çıkılması lazım. Orada bayağı askerimiz var bizim ama yeterli destek gitmiyor. Mecburen başka e, güçlerden destek almak zorunda kalıyorlar. Onların emrinde çalışmak zorunda kalıyorlar. Onlara direkt Türkiye direkt kendisi destek vermesi lazım. Bunu bekleriz Türkiye'den yani.
Peki, çok te- çok teşekkürler.
Başkalarına bizi muhtaç etmesin. Oradaki insanlarımız çok e, sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Türkiye, İsrail, öncelikle İsrail tarafından kuşatılmak isteniyor. Çünkü e, İsrail bölgede kendisinden daha güçlü olan iki buçuk devlet vardır. Bu iki, iki buçuk devleti ufalamak istiyor. Bu devletlerden bir tanesi de Türkiye. Türkiye e, açık ifade etmek gerekirse önce e, Asala denen terör örgütüyle, ki yine zat halinizin programında arz etmiştim. Kanada'da British Columbia Üniversitesi'nde olduğum zamanda bir e, Musevi profesör bana şunu söylemişti. yirmi yıl kadar önceydi bu. mister Kurt, önümüzdeki yirmi yıl içinde Suriye diye bir devlet kalmayacak diye söylediğinde e, daha ortada hiçbir şey yoktu. Suriye güllük gülistanlık idi. Bu anlamda baktığımızda e, Esad ve Esad'ın babasının e, bir e, Mossad destekli darbe yaptığına dair en azından benim bildiğim yarım düzene Batı'da doktora tezi var bu konulara atıfta bulunan. İşte bu anlamda e, IŞİD, e, P K K, P Y D, Barzani el birliği ile Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail ile birlikte Türkiye'nin e, güneyinde bir Kürt devleti kurmak istiyorlar. Biraz önce duyuruda da yaptığınız gibi açıkçası Akdeniz'e açılan bir Kürt devleti kurulmak isteniyor. Bunun ila, ileriki noktası Hatay'ın, Adana'nın ve Mersin'in de içinde olunduğu bir Büyük Kürdistan. Daha